Mert yedireyim mi oğlum dedeni? Ha? Dede. Dedeni yedireyim mi lan? Yakaladım lan. Yakaladım lan. <laughs> Sen bilmiyor musun benim köpeklerim bir şey yapmaz? Adamsın, adamsın. Herkese yeniden merhaba. Düz yürüyün, düz yürüyün. Neyse, biz korkmazsak, karışmazsak onlar da bize karışmaz. Şşt, Simba, düz. Evet arkadaşlar, girişi yapamadım. Ufak bir taciz ettiler bizi ama onlar da tabii ki alanlarını koruyorlar. Yani onları da çok görmüyoruz. E, gördünüz zaten benim köpeklerim av bile demedi. Çünkü ben eğittim. Benim çocuklarım öyle herkese her şeye karışmaz. Evet, uzun aradan sonra gezmeye çıktık. Çoktandır ben e, gezi videoları atmıyordum. Atamıyordum daha doğrusu. Birazcık e, sağlık problemlerim vardı. O yüzden bayağı bir ara vermiştim. Şu an ben kondisyonsuzum. Köpeklerim kondisyonsuz. Şu an nefes nefese kaldılar zaten, görüyorsunuz. Tamam, çek onu bir tane. <laughs> Bilmeyenler için benim evladım Simba. Chivas bize misafir gelmişti arkadaşlar. Chivas yarın gidiyor Allah'ın izniyle. Evet dostlar, burası benim tavukçum. Çoktandır bana tavuk vermiyor. Şimdi onları gasp edeceğim. Adımız çıkmış zaten. Baba nerede bizim tavuklar?
Abi dükkan senin artık yani.
Bakın tavuklarım gelmiyor bakın. İlla baskın mı yapayım arkadaşlar? <laughs> Dostlarımdır arkadaşlar. Budur tavuk Fırat Mahallesi'nde arkadaşlar. O salya ne öyle Simba? Köpekler kondisyonsuz arkadaşlar. Hastalık bizi yordu. E biz hastayken onlar da yürüyemediler. Chivas öldü bu arada arkadaşlar. Ee, Chivas'ı çok kilolandırmışız. Kilo olarak hem kondisyon olarak Chivas moddan düşmüş biraz. Ee, işte bunun için hani böyle şeyler yaşamamamız için sürekli düzenli gezdirmemiz gerekiyor. E ben tabii ki düzenli gezdiren bir insanım. Fakat hastalığımla alakalı bir tık gezilerini aksatmıştım. Çünkü yatalak kalmıştım. Hani bel fıtığı bacağıma vurmuştu. Ya reis iki dakika bir video çekebilir miyim ben? Bayağı yol yürüyorum buraya gelmek için. Evet arkadaşlar, rica ettik.
Allah! Lan Şivo! Lan! <laughs> Yürü lan! Yürü lan! <laughs> Şivo yavaş! Ana sen mutlu mu oldun kız? <laughs> Allah! <laughs> Gençler biz şimdi geldik, sizin yanınızda köpekleri açtık. Size dokundular mı?
Yok hayır abi, dokunmadılar.
Zarar verdiler mi?
Asla.
Ee, sizi korkuttular mı?
Hayır abi.
Helal size. Eğitsek de ne kadar güvensek de biz yine de hiçbir zaman güvenli elden bırakmıyoruz. Ama biz çocuklarımıza sonuna kadar güveniyoruz. E, mesela şöyle gösterelim. Onu koruyorsun, tamam mı? Ona böyle dönerken bir tane Allah tamam tamam tamam. Ama sen bunu koruyordun. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Kim dokunursa dokunsun. Mesela bu kardeş tamam dur dur dur. <laughs> Sen elleme. <laughs> Şu an onu koruyor. Ee, dur Simba salaktayken bir anda yapacağım. Heh, evet. Bakın şimdi Simba oraya daldı. E ben buna bu arada bir tane, bir tane, bir tane. <laughs> Tamam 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 vurmayacağım. <laughs> Tamam vurmayacağım tamam. Hani Simba'yı biz ısırma amaçlı değil de korkutma amaçlı. Nasıl güzel koruyor mu seni?
Koruyor abi.
Böyle arada biri sana böyle bir tane vursa mı? Bir tane böyle ve Allah tamam tamam tamam. <laughs> Gel buraya gel. <laughs> Simba, Şivo, aferin, kim gelecek, kim gelecek? <laughs> Ana Şivo geldi. <laughs> Gördüğünüz gibi iyi yerlerde hiçbir can kötü değildir. Hiçbir çocuk, hiçbir ırk, hiçbir cins kötü değildir. Evet arkadaşlar, şimdi ee, bu kardeşim Simba'yla e, drag kalkış yarışı yapacak. Bekliyorsunuz üç dediğimde. Drag yarışı. Bekliyorsunuz, bekleyin, bekleyin. Evet arkadaşlar. Genç kardeşe karşı kuzularım. Bir, iki, üç. Sen yeni mi geliyorsun? <laughs> Sen yeni mi geliyorsun? <laughs> Baba sen bir tık korkuyorsun gibi.
Abi şimdi evet.
Ha.
Yalan söylemeyeyim, evet.
Evet bir tık korkuyor gibi.
Tabii abi.
Çocukla gençler teşekkürler. Nefesleri açık değil Simbagil'in. Bununla alakalı fazla yormayacağım onları. Bizim çocuklarımız insanlarla da sosyal. Bizim çocuklarımız e, hayvanlarla da sosyal. Hani dışarıdaki saldıran sokak köpekleri de alanlarını koruyorlar tabii ki. Onlar da canlarımız, onları da seviyoruz. Paslanmışız be, bayağı zamandır değil mi Mert? Ee, yukarıdan ordu geliyor, ordu, ordu. Ulo, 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 ulo. Ulo, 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 ulo.
Vallahi ordu geliyor. Ula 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 ula, biri çok hızlı geliyor. Çı çı. Altıma sıçtım, o nasıl geliyor? Evet. O nasıl geliyordu öyle, altıma sıçtım. <laughs> Gördün mü sen? Arkadaşlar erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır. Adam niyeti bozmuş ya. Freni patlamış kamyon gibi geliyordu. Evet arkadaşlar, ee, gezimizi bitirdik. Lan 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 Simba yavaş lan. Oğlum tek tek lan. Gezimizi bitirdik. Simba'da, ben de, e, Chivas'ta. Hani şeyimiz düşük biraz. Kondisyonumuz, ciğerlerimiz kapanmış. Bunun için ne gerekiyor? Bir dağa gitmemiz gerekiyor. Volkan da kana korsasını alsın gelsin. Pazar günü bir dağa çıkalım. Evet arkadaşlar. Chivas için söylüyorum. Yarın öbür gün gidecek. Belki siz bu videoyu izlediğinizde gitmiş olur. Bizde misafir bir kızdı. Simba benim has çocuğumdur, evladımdır. Ee, Simba gerçek bir e, adam, centilmendir Simba. Yürüyün, yürüyün. Karakteri, kişiliği, yemin ediyorum çoğu adamdan sadık, zeki, akıllı, sevgi doludur. Şu devirde şu insanların çoğusu şu köpekler kadar sadakatli, sadık, akıllı değiller. Ben köpekleri bu yüzden seviyorum abi. Köpek yani benim dedikodumu yapmıyor, beni kıskanmıyor, beni hasetlenmiyor, benim için kötü düşünmüyor. Anladınız mı? Gerçek dost. Gerçek, gerçekten gerçek dost. Tabii ki köpekleri tamam insanlardan üstün tutmuyoruz ama çoğu insanlardan da üstünler yani. Onunla bir geçsinler. Kanı beş para etmez. Kalitesiz insanlardan kat kat üstün benim e, evlatlarım. E, bu şekilde arkadaşlar e, videoları daha çok sıklaştırmaya çalışıyorum. E, uzun bir ara vermiştim. Sağlık problemlerim vardı. Allah'ın izniyle hani gitmedik. Mola verdik. Buradayız. Daha güzel içerikler, daha güzel videolar, ziyaretlerle devam edeceğiz arkadaşlar. Öpüyoruz. Lütfen videolara beğeni ve yorum, hani böyle noktada olsa bir yorum koymayı unutmayın. Ee, çünkü bu ara gerçekten kanalımızın aktifliği, önerilenleri çok düşük. Öpüyoruz sizleri. Allah'a emanet olun.